Geçmiş yıllardaki üniversite sınav sorusunun benzeridir. Şimdi şekli bir yaklaştırayım. Önce birinci şekle bakalım. Şimdi yansıma kanununda biz neyi biliyoruz? Bir, çukur aynaya paralel gelen ışın yansıdıktan sonra odaktan geçer. Ve yansıma kanununda ışığın renginin önemi yoktur. O yüzden burada ışın hangi renkte geliyorsa gelsin odaktan geçmek zorunda. Aynı odaktan geçecek. O yüzden burada birinci ifade doğrudur diyeceğiz. Işığın rengine bakmaksızın paralel gelen ışın odaktan geçer dedik. Bir aldık. Şimdi ikinci şekle bakalım. İkinci şekle baktığımız zaman şimdi sudan havaya ışın geliyor. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışın geliyor. Gençler neyi biliyoruz? Işın normalden uzaklaşarak kırılacak. Normalden uzaklaşmanın üç durumu var. Yalnız ışığın renginin kırılmaya olan etkisi, bu bilgiyi kullanmamız lazım. Neydi? Kırmızı en az, mavi ya da mor en fazla kırılır diyeceğiz. Şimdi bakın burada kırmızı, sarı ve maviye baktığımız zaman bakın üçü de normalden uzaklaşmış. Tamam, sağlıyor. Ve gördüğümüz gibi burada mavi kırmızıdan daha fazla kırılmış. Kırmızı en az kırılmış. O zaman bu durum olabilir mi? Evet, bu durum olabilir diyeceğiz. Şimdi üçüncü şekle bakıyoruz. Yine X sıvısından havaya doğru yolladık. Bakın burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bu kısmı çok fazla bizden irdelerler. Bunu isterler. Şimdi baktığımız zaman üç durumda da ışın üç durumda da normalden uzaklaşmış. E hocam bakın kırmızı en az kırılmış, mavi en fazla kırılmış. O zaman bu olabilir derseniz soru gider. Niye gider biliyor musunuz? Çünkü tam yansımaya dikkat etmeniz lazım. Sınır açısından sonra sınır açısından sonra ne olursa olsun artık tam yansıma yapmak zorunda. Yani kırmızı sınırdan kırılıyorsa sarı da mavi de, tamam mavi normalde daha çok kırılır ama sınır açısından sonra yansıma kanunu devreye gireceği için tek bir durumumuz var. Tam yansıma yapacaklar. Yani gelen ışının ve buradan tam yansıma oranının ışının normalle yaptığı açıların eşit olması lazım. Yani tam yansımada birden fazla durum olamaz. O yüzden bu üçüncü yargı olamayacak diyeceğiz ve dolayısıyla bu sorumuzun cevabına ise şöyle küçültelim, bir ve iki diyeceğiz.